Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomu geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açık tutmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Başarılı ve karizmatik oyuncumuz Alp Navruz'dan yeni paylaşım geldi. Arkadaşlar, Alp Navruz'dan yeni görüntüleri ben de videomda düzenleyip sizler için kanalımdan paylaşıyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.